Ne yapıyorum? Orada.
Ben, biz çarpıştık. Ben Esra Hanım çok özür diliyorum sizden. Çok kötü çarptım ya. İyi misiniz?
Ee, yok yok estağfurullah, kazadır öyle olur.
Ben yardım edeyim. Telefonum da...
Ay.
Ee, çantanız. E, defteriniz buyurun.
E, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, resim dersi için herhalde bu. Gerçi ben sizin branşınızı da sormadım. Yani benim hatam, sormayı unuttum. Gerçi bu da şey, e, yani resim için biraz büyük bir fırça. Değil mi öyle galiba?
Ee, ben sosyal bilgileri öğretmenim. Bunun derste bilgisi yok, başka bir iş için lazım.
<laughs> Ne güzel. Siz hep bir meşgulsünüz zaten. Şey yani e, hayatı dolu dolu yaşıyorsunuz babında demek istedim.
Vaktimi iyi değerlendirmeye çalışıyorum diyelim.
Ne güzel.
Ee, benim gitmem lazım izninizle.
Esra Hanım,
Buyurun.
ben sizden hani bir şey rica etmiştim.
Dua mı?
Dua. Hiç aklınıza geldi mi? Yani dua etmek aklınıza geldi mi? Tabii böyle şeyler içten gelmesi gerekiyor. Şey zorlamak için demedim yani sadece hatırlatmak olsun diye soruyorum.
Evet. Size dua ettim. İyi günler.
Benim için dua etmiş.